Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, son zamanlarda en büyük eksiklerimizden birisi olan Allah'a yeterince tevekkül etmemek, Rabbimize güvenme konusunda sıkıntılarımız olmasıydı. Öncelikle tevekkülün ne olduğunu belirtmek isteriz. Tevekkül, bir şeye güvenme, ona inanma, işleri ona havale etme manasındadır. İslami literatürde tevekkül, işleri üzerimize düşeni yaptıktan sonra Allah'a havale etmektir. Peki biz Müslümanlar gerçek manada tevekkül ediyor muyuz? Ve işlerimizi Rabbimize havale ederken sonrasını hayırlısıysa olsun, hayırsızsa olmasın diyebiliyor muyuz? Bundan emin değiliz. Allah Celle Celaluhu Talak suresi üçüncü ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve yerzukuhu min haythu la yahtesib. Biz onu hesaplamadığı yerlerden rızıklandırırız. Ayeti kerimenin devamında وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Eğer gerçek manada Allahu Teala'ya tevekkül ederse ve Allahu Teala'yı vekil kılarsa işte Allah ona yeter buyuruyor. Allah Celle Celaluhu'nun bu ayeti kerimesini okuduktan sonra bir hadisle tevekkülün nasıl bir şey olduğunu daha iyi anlayacağız inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanlar gerçekten hakkıyla tevekkül etseler, gerçekten Allah'a hakkıyla güvenseler, kuşların kursakları sabah boş gidip akşam karınları doyurmuş şekilde gelmeleri gibi Allah onları da rızıklandırır buyuruyor. Gerçek manada tevekkül etmeyi öğrendiğimiz zaman her şeyin sahibi olan Allah'ın bütün işleri programladığını ve her şeyi yönetenin O olduğunu kabul ettiğimiz zaman, tam manasıyla teslim olduğumuz zaman zihinsel, ruhsal ve mental olarak daha sağlıklı insanlar haline geleceğiz. Ancak işlerimizi Allah'a havale ediyor iken Allah'a güvenmediğimizi gösterircesine kendi işlerimizi halletmek için olmayan yollara başvurmamız da tevekkül konusunda bilgi eksikliğimiz olduğunu gösteriyor. Rabbim Celle Celaluhu işlerini ona havale ettikten sonra bekleyip hayırlısını isteyenlerden eylesin inşallah.